Arkadaşlar adam yorumda demiş ki önce bir hate kusmuş, tamam bir şeyler söylemiş. Sonra da demiş ki
Sen kabadayılık öğretiyorsun demiş.
ki
Yanlış anlama, sadece eleştiri olarak.
ben kabadayılık öğretiyormuşum arkadaşlar. <laughs> Ben size kabadayılık mı öğretiyorum? Herhalde düşündüm ben. Ya bu arada direkt kanaldan banladım. Hiç cevap bile vermedim arkadaşlar. Neden olduğunu da söyleyeceğim birazdan. Herhalde bizim bu hani
Hadi gel dövdüm işte o ay falan.
yapıyoruz ya arada, yaşayarak oynuyoruz ya oyunu arkadaşlar. Rush'ta da var, bende de var bu. Yıllardır biz böyle oynarız oyunu. Herhalde bu ona şey geliyor. Sert geliyor. Bilmiyorum. Ben biliyorsunuz ki arkadaşlar bütün izleyicilerimin yorumlarına dikkat.
Merhabalar.
Ananı avradını. Ananı. Ha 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 ha. Ama ya ama ya. Okey. Öldürürüm bu arada gelirse. Yat bakayım orada. Muah! Böyle başlangıç. Herhalde arkadaşlar bizim bu davranışlarımız ona sert geliyor. Ben onun anlayacağı dilden. Bu arada adamlar 5 kişi gank geliyorlar. Tek başıma Vayne'le böyle kapışıyorum onlarla. Şimdi kardeşim özür dilerim. Pardon. Senin gibi izleyiciler için de konuşmam gerekiyor. Arkadaşlar bugün vadiye geldik. Her yer çayır çimen, burada birazcık farm yapacağız. Bazen adamlar bize vurursa belki biz de onlara vururuz ama savaş çok kötü bir şey biliyorsunuz. Allah Allah. Var ya bak çıldırıyorum böyle şeylere. Niye çıldırıyorum biliyor musunuz? Kendi yorumun kardeşim, tamam hadi yaptın diyelim yorumunu. Sıkıntılı kısım şurası. Hayatınıza bakın bunu genç kardeşlerim. Abi kardeş tavsiyesi olarak alın benden, çok ciddi bir şekilde bir şey söyleyeceğim. Bazı insanlar hayatınızda ağzından böyle size karşı bal damlıyormuş gibi görünüp aslında zehir kusarlar. Bu işte o arkadaşlar. Ne biliyor musunuz mantığı? Ben size söyleyeyim. Kanka ah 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 ben de sana vurayım al. Al ben de sana vurayım. Bazı insanlar böyledir arkadaşlar. Onlara karşı tutumunuz tabii sizin bileceğiniz şey. Ben güler geçerim işte. Ya kendini çünkü zeki zanneder o. Tamam mı? Olayı odur. Ama aslında değildir yani. Karşısındakini salak zanneder. Ama öyle olmuyor arkadaşlar bazı olaylar. Olay bu yani. Sadece eleştiri. Şey gibi düşünün.
Senin ben ananı avradını gelmişini geçmişini soyunu sopunu.
Yanlış anlama, ben küfür ediyorum ama sadece bunlar hani lafta olan şeyler.
Bunun gibi yani, anladınız mı? Ya yanlış anlama, eleştiri olarak söylüyorum. Kardeşim söyleme o zaman. Öyle bir eleştirme şekli yok. Ben eleştiriye çok açık bir insan olarak söylüyorum. Öyle bir eleştirme şekli yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu da böyle tatlı bir muhabbet olsun aramızda. Siz de girişte söyleyeyim. Bu arada hepinize iyi seyirler diliyorum. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Adamları kustura kustura hop hop bir tane şunu al. Sen bir misklik mi attın sanki orada? Ulan Vayne benim misklik atmam lazım. Sen atıyorsun. Hop şunu da aldım. Mükemmel. Neden Doran kalkanı başladım da Doran kılıcı başlamadım? Onu söyleyeyim hemen. Çünkü Malphite arkadaşlar. Malphite'e karşı dedim ki bu beni sürekli büyük ihtimalle yoracak. Q'yla. Canım toplayamayabilirim. Bir sıkıntı olur, bir şey olur. Alayım, alayım dedim. Canım da olsun mis gibi. Bu yani, başka bir sebep yok. Damage early'de birazcık düşük olacak. Bunu niye yaptığımı anlatacağım birazdan size. Benim bu çılgın Vayne build'imi bu arada bilenler vardır arkadaşlar.
Abi.
Master mı geliyor? Gelsin. Oğlum dövüşüyorsun ama sen. Dur. Flash yok sanırım onun. Geliyorum.
Flash yok abi.
Nereden gidiyor? Nereye gitti? Adamın oğlum adamı görüşten çıkartmasaydı. Ben yine minyon kaçırdım. Ya Allah aşkına bak. <laughs> Kardeşim benim. Master'ı takip et. Yakalarsa döver bu arada, skill'leri döndüyse sıkıntı olur senin için. Arkadaşlar normalde Vayne dediğiniz karakterde şöyle bir sıkıntı var. Çabuk ölür. Vayne çok hızlı ölür. Bu arada hala Master Yi gelebilir buraya. Şöyle bir pot basacağım. Bu build yaptığınızda ölmüyorsunuz abi. Bakın ölmüyorsunuz. Bunu da şöyle bir. Oh, Master gelse şöyle bir dövüşsem diyorum da. Ben öleceğim burada ya bu şekilde. Bu şekilde olursa ben öleceğim arkadaşlar. 6 olsam dövüşürüm ama burada bu şekilde ölebiliriz. Hortlak pençesiyle arkadaşlar. Lane'de çok güzel adamı haraslıyorsunuz, düdüklüyorsunuz, dövüyorsunuz, canını yakıyorsunuz. Gayet rahat rahat oynuyorsunuz. Üstüne late'de zaten atak speed her türlü geliyor arkadaşlar. Rahat rahat. Orada da damage'inizi atıyorsunuz. Ver bana kanka. Ben bir hortlak alayım senden. Senin şu kalkanı nasıl yapacağız ama Malphite'cim? Senin kalkan biraz yoruyor beni biliyor musun? Şöyle 5 oldu. Ya. Tam olarak böyle arkadaşlar, dediğim gibi yoracak bizi. Sen bu kaçar bu arada. Ya dive atalım ya da sal beni, ben bunu keseyim tutacağım. Diğer türlü R ile arkaya kaçar. Elimizden kaçırmak istemiyorum. Ürkütmek istemiyorum. Güzel geldin. Zamanında geldin ama dediğim gibi. Ultin var mı senin? Yok. 4 level'sın.
Yok abi.
Ohoho. Manası yok Tuti. Yapmadık mı? Benim canım da olacak şimdi.
Yapalım mı abi? İkimiz ölmeyelim.
Manası geldi bu arada.
Kalkanı geldi.
Q atarsa ölürüm ya. Girdin mi bir anda? Yo yo, girmedin girmedin. Çak, çıktık çıktık. Mid'den de ses geldi. R gelir Lux'tan bir şey olur. Çıktık. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Daha böyle güzel olabilirdi burası ama olsun olsun, bak bak bak. Bak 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 bak.
Nasıl gelmiş abi abi.
Ben dedim sana Lux gelebilir. Şimdi Bami'nin alevini aldım. Bir tane de ayakkabı aldım. Atak speed'im zaten var. Şuna da bir tane pot aldım. Bir tane de ward aldım, çıktım. Let's go. Bu arada alamete gelirse biz bu fight'ı alırız. Malphite'ın ultisi gelmeyecektir diye düşünüyorum. Dönmez herhalde early'de. Arkadaşlar bu build kim için biliyor musunuz? Tam böyle Vayne oynamayı seviyorum ama işte bir tane yanlış hareket yaptığım zaman ölüyorum. İşte ölmek <laughs> istemiyorum. Panik atak oynuyorum birazcık. Skill'lere kafa atabiliyorum vesaire diyen kardeşlerim varsa benim bu build... Oğlum ne yapıyorsun lan? Tamam da ne alaka? Ne yapıyorsun oğlum? Neden bana ulti attın?
Ulti mi attı abi?
Evet ulti attı. Ultisi dönmez bir de dedim de dönmüş. Tuticim buna dive atamayız bu arada. Adam tank.
Bence de abi.
Biz buna hiç şöyle bir şey denemeye gerek yok. Ben şöyle ufak ufak arkadaşlar. İncitmeden şöyle tatlı tatlı vurayım buna. Ben de tankım bu arada. Geldi ulti attı, canımı azalttı. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi takılıyor. Vallahi garipsin ya. <laughs> League of Legends gerçekten çok garip oyunsun. Aslında Master Yi'yi istiyorum arkadaşlar. Master gelse o kadar güzel olacak ki. Bu tekin buralarda ya. Birazcık oyalarım, oynarım hafiften şöyle bir. Al bakayım sen şunu.
Alametim var bu arada. Direkt kule alsak alabilir miyiz?
Alabiliriz tabii ki. Evet.
Patlasam bir tane.
Alabiliriz alabiliriz. Neden alamayalım? Tuticiğim açacaksan ben burayı bir ittireyim kardeşim. Aç bakalım bir neler olacakmış bir bakalım. Büyük ihtimalle aldık da bunun ultisi döndü diye korkuyorum biliyor musun?
Ölmemiştir abi. Evini atma mısın abi? Aa.
Dönmüş kardeşim.
Tuticim, bu adamın ultisi ve biz kuleye alamadık.
Tamam.
Sen niye adama daldın bir anda bana ulti atınca? Kuleye vursaydın ya. Adamı kesmiştik bu arada öyle bir durumda, biliyor musun?
<unintelligible>
Okey, sıkıntı yok. Çıktık yine arkadaşlar. Vallahi şeye döndü. Loop'u aldık oyunu ya. Adam geliyor ulti atıyor, ölmeden çıkıyoruz. Adam geliyor ulti atıyoruz, ölmeden çıkıyoruz. Vallahi yoruldum. Ama halledeceğiz şimdi, hiç sıkıntı yok. Bir tane attack speed ne alacağım biliyor musunuz? Hemen ne alacağımı göstereyim size. Bir tane vampir asa alacağım. Mahvolmuşa tamamlayacağız bunu. Ondan sonra buzdağını bitireceğim. Eğer 1700 gold'da dönmezsem. 1700 gold'da dönersem direkt buzdağınımı bitiririm ama şu anda kuleyi bir alalım. Adam bu arada seri seri bana ulti atıyor. Bak lane'de o kadar böyle farm yapıyoruz ki adam ulti atıyor. Adam bir daha ulti atıyor. Adam bir daha ulti atıyor. Şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz? Bu adamı şu anda başlasam kesebilecek damage'im yok. Onu biliyorum. Başlasam normalde keserim hani. Ama çok uzun mesafe lazım. Buradan başlasak onun oraya kadar kesemeyebilirim arkadaşlar. Kulesinin altına kadar. Aha. Tuti. Aha. Giremez buradan, çıkamaz buradan, çıkamaz buradan. Ah. Tren yürü. Yürü. <laughs> Psikolojik olarak yıpratıyorsun. Adamın önünü kapatıyoruz. Dikkatli ol. Bu arada seni istiyorlar. Ya bana R atacak ya sana R atacak. Bir şey yapacak bu.
Oh my God! Inhuman reactions!
Ay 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 ay. <laughs> Aynen kanka, o kadar bedava senin R zaten. Sürekli at anasını satayım. Sürekli at. Kanka bir git hayatımdan ya. Arkadaşlar neymiş bu ya? Vallahi neymişsin be kardeşim. Yalnız vampir asayı almakla çok akıllılık etmemişimiz arkadaşlar. Attack speed yetmiyor şu anda. Malphite. Vallahi hayatımdan çık be kardeşim. Oh. Elim kalkmıyor, farkında mısınız? Adam elimi kaldırtmadı. Şimdi Ignite atsa keser mi acaba? Bunun ultisi mi gelecek? Bak garip garip hareketler yapıyorsun. Çık git şuradan. Çık git şuradan. Vallahi kıracağım kemiklerini. Tuti bu ne salakçar ya? Bak bana biri bunu açıklayabilir mi? Ver şunu bir.
Sen kesebiliyorsun ya kesebiliyor değil mi abi sana?
Ya ultisi gelecek şimdi, birazdan vuracak kafama da ben gidiyorum yine arkadaşlar. Vallahi oyun loop'a girdi ya. Ben gideyim mahvolmuşum bir parçasını alalım. Gelelim biz. Bu build'den biraz bahsedeyim bu arada arkadaşlar. Buzdağını alacağız ya. Buzdağın değil bu arada. Buz ateşi miydi o Tuti? İsmi değişmişti bunların.
Aynen abi. Buz ateşi eldiven.
Buz ateşi eldiven. Tamam pardon. Buzdağın dediysem önceden özür dilerim. Buzdağın kalktı artık. Buz ateşi eldiven. Değil mi lan? Kalktı mı Tuti? Bir dakika.
Ha, tamam buz ateşi oldu değişti.
Tamam buz ateşi oldu falan filan. Tamam arkadaşlar. Buz ateşi alacağız. Mahvolmuş alacağız. Guinsoo alacağız bir tane. Bir tane aklın sonu alacağız. Bu arada AP yoksa aklın sonuna gitmedi. Gördüm, geliyorum. Bana getirmen lazım. Senden uzaklaştıracağım. Kanka ben tankım ya.
Abi ulti açacak. <chuckles>
Biliyorum biliyorum. Biliyorum ulti atacağını da. Red'i vermek istemiyorum. Sıkıntı o. Nasıl yapacağız?
Alamazlar abi bence.
Bence Red'i söküp götürecekler eve, biliyor musun? Eve götürecekler bak. Yemin ediyorum eve götürecekler Red'i. Ya sorun yok. Bence Master Yi'yi güzel hallettik arkadaşlar. Şu anda hiçbir damage beklemeyin. Şu anda sakin abi. Lane'de güzel güzel pokladık, bu kadar. Bu saatten sonra item. İtemimizi çıkıyoruz. Normal dümdüz arkadaşlar. Adamların ağzını vur. Lan lan lan.
Kanka salın ama be. Sal be kardeşim. Bu neymiş be kardeşim? Oha bir ignite attılar. Bu ne oğlum? Bu ne bu ne? 2 ignite, bir exhaust, bir ulti. Kardeşim siz bak çok kaşınmadınız mı ama Tuticiğim bunlar aşırı kaşındı kardeşim. Ben şunu da satıyorum. Mahvolmuşum da alıyorum. Gelin abi tamam. Bu saatten sonra görüşeceğiz arkadaşlar onlarla. 1v1 girsek şu anda alamayabilirim biliyor musunuz? Şu an yeteri kadar damage'im olmayabilir. O korkutuyor beni. Daha bu arada adam zaten tutturamadı. Keşke flash atmasaydım. Orada ben bir an refleks gösterdim de. Hiç gerek yoktu yani öyle bir şey. Flash'la da kaçar giderdik bu arada eğer flash'ı boş harcamasaydım. Tamam ver babacığım bunu. Gayet güzel. Arkadaşlar alameti aldım. Şimdi topa bir çıkalım. Bu lavuk yine beni görür görmez ulti atacak diye <laughs> Ya tribe girdim oğlum ya. Vallahi bak adam direkt beni görür görmez ulti atıyor. Bu arada ne kadar dayanıklı farkında mısınız? Ya tanklar çok dayanıklı. Gerçekten çok dayanıklı. Ben de Vayne'im. Ben de işte dayanıklıyım aynen. Yani yeni gelen işte bu buff'lar, nerf'ler biliyorsunuz. 12-10'da gelen şeylerden sonra ben de birazcık herhalde dayanıklıyımdır mı? Kanka ben seni görüyorum bu arada. Yumin gelir mi senin? Sana kimse gelemez. Bak sana kimse gelemez. Ben şunu bir açıyorum şurada. Tamam. Vur babacığım. Allah sen büyüksün ya Rabbim, sen bana sabır ver ya. Aynı şeyi var ya defalarca kez yaşadık ve yoruldum artık ya, bıktım, kus geldi ya. Yeter be kardeşim. Tuti hep aynı şey bak, hiç değişmiyor. Yukarıda hep aynı şeyi yaşıyoruz. Arkadaşlar loop'a girdi ya siz. Dejavu mu ulan, ben videonun burasını izlemiş miydim acaba diye hissetmiyor musun? Ah! Tuti hayır hayır hayır, hayır. Malphite geliyor. Bir tane yampir için gerek yok. Yampir için gerek yok. Arkadaşlar buzdanımız geldi. Pardon, buz ateşi. Şuna bir alışamadım. Okey. Ben bir şey diyeceğim. Gitsem ben şu anda güçlüyüm. Bakmayın bakın. Adamı kesemiyoruz ya. Ben normalde güçlüyüm şu anda. Sıkıntı şu. Malphite aşırı dayanıklı abi. O kadar dayanıklı ki. Aa çok iyi. Bir double at. Aa ignite mi var? Tuticiğim ben geleceğim bu arada. Neredesin? Gelsene oğlum, çocukları dövüyorlar bizim. Vallahi çocukları dövdüler bizim. Gel. Gel kardeşim. E atamadım. E atamadım. Geliyorum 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 geliyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam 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 devam. Gel devam devam devam. Hadi abicim. Ah be.
Ultisi var abi.
Ah! <laughs> Kanka demek ki sürekli ulti atınca yerden sonra artık insanın psikolojisi bozulduğu için kaçabiliyormuş. Arkadaşlar bir tane Guinsoo alacağım şimdi. Attack speed lazım. Gidelim, Red de hazır beni bekliyor. Şu Red'i de alayım. Bakayım bizim Morgana çok kasmış. Morgana'yı bu arada bir anda çıkartabilirler ya eğer kendini çok iyi korumazsa. Oyun her an bir anda terse dönebilir. Karşıda Master falan var. Ha beni kesemez bu arada. Master imkanı yok arkadaşlar. 1v1'de şu build'i kesecek gerçekten insan evladı yok. Normalde zaten late'de Vayne'i kolay kolay kesebilecek karakter yok da 1v1'de. Özellikle birazcık da böyle dayanıklılık eklediğiniz zaman karakter bir anda arkadaşlar bambaşka bir hale geliyor. Bana kill düşmedi sadece. Sıkıntı o. Bekliyoruz bakalım. Belki Malphite dışında birileri de gelir karşıma çıkar. Abi hiç sekmez mi ya TR server'ı bak. Oyun dönebilir dediğim anda patates oldular. Bak patates oldular. Geliyorum. Geliyorum. Tuti mid'e baksana. Morgana biraz yaşar belki. Tuti koş. Tuti koş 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 koş.
Koşuyorum abi.
Girdik bu arada, girdik bu arada buraya. Girdik buraya, girdik buraya. Girdik. Ha, nereye gidiyorsun kanka? Gel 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 gel, gidebildin mi? Tamam, mis gibi. Gel bakayım. Oğlum şu atak speed'im 50 mi lan atak speed'imi bir daha? Gayet güzel. Arkadaşlar bu kadar basit bak. Bir kere bekledim. Girdim, killlerimizi aldık. Şükürler olsun kill aldım ya. Ya Yuumi içine girecektin değil mi? Well played diyor. Daha yeni de yapacaktım da yetiştiremedim arkadaşlar. Gayet güzel bak. Ölüm riskim yok bu arada. Bakmayın normal Vayne'miş gibi oynuyorum ama içlerinde böyle dümdüz bıraksam da orada beni öldürecek adam yoktu. Ha, Mastery falan olsa birazcık dikkat etmemiz gerekiyor tabii ama. Yok mu ya şöyle bir Mastery gelsin. Arkadaşlar. Vallahi bak bu <laughs> niyeti bozduğum zaman sıkıntı oluyor. <laughs> Gayet güzel, gayet güzel. Bu kaçıncı ejder? İkinci ejder alıyoruz. Tamam arkadaşlar, takımımıza bir yardımcı olalım. Haydi base'imizi atalım. Guinsoo'muzu alalım. Bakayım beni kim sıkıntıya sokabilir? Hemen bir Randuin'e gidebiliriz. Şu çok fazla vuracak. Bunun için bir şeyler yapabiliriz. Şu an ne istiyorum onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane haşmetli alacağım ama para etmiyor. Şunu bir alalım. Bir tane haşmetli alalım. Neden haşmetli alalım abi? Haşmetli çok sıkıntılı bir şey değil mi? Evet abi, çok sıkıntılı bir şey. Çok da yakışacak. Pıtı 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 var ya. Bak böyle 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 içlerinden geçecek. Değiştirebilirsiniz bu arada bu build'i. Bakın buzdağından sonra yanına ekleyeceğiniz itemi siz seçebilirsiniz. Zırh çıkabilirsiniz. MR çıkabilirsiniz. Bu kadar dayanıklılığı elde ettikten sonra direkt AD'ye yönelebilirsiniz. Kanka bak eskisi gibi değil, fark ettin mi? Nasıl vuruyorum sana? Eskisi gibi değil, fark ettin mi? Keşke bir ultiyle üstüme gelseydin de. Ulti açamazdım arkadaşlar. Ulti açıp kaçardı. Benim ultim onun ultisinden daha değerli şu anda benim gözümde. Çünkü beni görmedikleri anda ben çalışırım bunların ağzına yüzüne kafasına kafasına. Bakayım bizimkiler orada. Aa yok.
Aslında
Aha, ne oldu kanka? Ne oldu? Bak bak yine işler ters gitti değil mi senin için? Aa Tuti. Tuti dur dur yetişirim ben ona. Tamam. Kardeşim bir şey diyeyim mi? Adam ölecek zannettim, stack birikmemiş. Ne olduğunu şaşırdı. Bu arada Master Yi damage atamadığı için şaşırmış olabilir arkadaşlar. Bu build'ime baktığı zaman anlar neden damage atamadığını. Ben sadece Malphite'i istemiyorum. Bak o da aşağı gitmiş zaten bizim çocukları dövme. Malphite dışında hepsi gelsin. Malphite de niye gelmesin? Çok dayanıklı arkadaşlar. En son onu bırakmamız lazım. Orada bekledi. Gelmemi bekledi. Ben çı çı yaptım ya arkadaşlar. Çı çı yaptık ya karakterle. Bekledi de ne geleceğim oğlum? Niye vurdurtturayım kendime? Enayi miyim ben? <laughs> Güzel. Çok keyif veriyor ya. Ama kanka hiç yakışıyor mu sana ya? Hiç yakışıyor mu Zhonya monya basıyorsun? Neyse bedavadan Zhonya'sını aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Allah Allah Allah. İki kişi ultim geliyor. Bir dakika, ben niye kaçıyorum ki? Ben neden kaçtığımı anlayamadım şu anda. Bir slow bakayım sen orada. Geliyorum dedim vay gelmiyorsun. Oğlum geliyorum, beni neden bekliyorsun geliyorum deyip.
Koşuyor mu abi?
Çok kötü oynadım burayı. Çok kötü oynadım burayı. Abi geliyorum deyip beni bekledi. Gelmedi bizim Vay ya. Vallahi gelme, şurada bir canla kaçtı değil mi? Okey, sıkıntı yok. Bura benim hatam arkadaşlar. Bura benim hatam. Bir sıkıntı yok. Bak gelse neler yapıyor bizim olan. Yani neyse, iki tane asist aldık, gayet güzel. İkisini de burada indiriverdik. Mis gibi oyun abi bak. O kadar temiz ki, tertemiz.
Baron alalım mı? Bastım oradayken.
Aa çok iyi lan, adam bana saldı bak benim aldığım görünce. Evet geliyorum. Nash free ya, iki tane inhibitor açık zaten şu anda. Gayet güzel. Hemen abicim alıyoruz. Buradan da arkadaşlar Haşmetlimizi bitiririz. Aslında birazcık zırh istiyorum. Lux'ın hiçbir skill'i bana değmiyor zaten. Malphite'da ne kadar vuracak abi? Ne kadar vurabilir? Çok canım var zaten. Hiç zannetmiyorum çok vuracağını. Gidelim bunu alalım. Zırh, can vesaire stackleyebiliriz üstümüze şu anda arkadaşlar. Tuti bizim çocukları darlıyorlar. Geliyorum kardeşim bir de. Geliyorum geliyorum arkadaşlar. Bunu kesin deneyin. Ben seviyorum bu Vayne'i. Söyledim mi bilmiyorum. Normal Vayne'le kıyaslamayın. Normal Vayne bunun iki katı vuruyor arkadaşlar. Olayımız normal Vayne'le kıyaslamak değil. Olayımız ölmemek. Ne kadar dayandığımı görüyorsunuz. Normalde şu yukarıda biraz önce bana iki tane vurur geçerdi. Gel kardeşim. Oy kafasına ne vurdu be. Bitireceğiz mi buradan? Oğlum bir tur daha dövüşmese miydik ya? Kanka ben çok tankım. Gelin isterseniz dövüşelim sizle. Oğlum adamlar çok pusuyorlar. Bu Tamam, köyü bastım, hiçbir şey olmayacak bana. Ben bir çıkayım artık.
Sizden çıkamadım abi.
Tamam. Hadi hadi hadi, kaçtık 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 kaçtık. Hop. Oğlum çok çok tankım, çok çok tankım. Ultisini bozdum ya, bir dakika ölmüyorum. Bitti bitti. Bitti, vuralım. Fark ettiniz mi orada yediğim damage'i? Normal bir Vayne'in orada yaşama ihtimali var mıydı arkadaşlar? Bunu soruyorum. Hadi hasar tablosuna bakalım da bizimkiler çok dövüştü. Bakalım kim ne kadar vurmuş. Tam tahmin ettiğim gibi olmuş arkadaşlar. Biz Malphite'da dövüşemedik. Adam bana Q atıp kaçıyordu. Q atıp kaçıyordu. Bu arada güzel taktikmiş. Benim top lane Vayne'e karşı bir tane taktiğim var. Denk gelirse bir ara göstereceğim size. Çok tatlı oluyor. Çok yakışıyor. Gerçekten Vayne'i bildiğiniz dümdüz ediyorsunuz. Siliyorsunuz. Ne build yaptığınız çok bir önemi yok. Bu da güzelmiş. Adam beni kesemiyordu. Eyvallah. Normal Vayne olsa keser bu arada bakın. Öyle düşünün. Q atıyor çıkıyor. Q atıyor çıkıyor. Yıpratıyor. Güzel. Güzel tercih bu arada. Beğendim arkadaşlar. Çok fazla vuramadık ama eğer ki devam etseydi bu oyun 30 dakika değil de 40 dakika sürseydi top damage'lik vuramazlardı benden fazla. İmkanı yoktu. Silecektim yani, dümdüz silecektim. Çok güzel damage atmaya başladık, bitti. Bu arada çok güzel dediğim şu. Bu kadar vuruyor. Bunun bir tık üstü hani yok yani. Dominik falan alırsanız belki birazcık daha Malphite'a falan vesaire hani tank kasan adamlara fazla vururdunuz. Karakter bu şekilde vuruyor. Damage'i bu. Hani üçüncü vuruşlardan çok fazla beslenmeye başlıyor. Daha fazla yani normalde AD'sinden de alıyor. Bu şekilde ben seviyorum. Her zaman tercih ediyor muyum? Hayır, top lane'de bazen alıyorum. Size de tekrardan bir göstereyim dedim. Özleyenler vardı. Sapık top lane Vayne'ini özledik abi dediler. Ben de çekeyim o zaman dedim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.